Günaydın. Ben de size daha estetik bir kahvaltı tabağı göstermek isterdim ama maalesef gördüğünüz gibi bir tabağım bile yok. Şimdi çantamı hazırlıyorum da. Dün sesimden de anlayacağınız üzere biraz rahatsızdım. Ve yapmam gereken işler bugüne sarktı. Şu an bir yandan teze odaklanmam, bir yandan da İngilizce çalışmam gerekiyor. O yüzden bu ekipmanların hepsini yanıma alacağım. Kendimi Seyit Onbaşı gibi hissediyorum. Şimdi hava sıcak mı, soğuk mu, yoksa esiyor mu, esmiyor mu, yağmur yağacak mı belli olmadığı için böyle bir kombin yapmıştım. Ama yanlış kombin yapmışım çünkü sırt çantasını takamıyorum. Ve çantam o kadar ağır ki. Makale okuyoruz. Şimdi bayağı bir çalıştım. Tez önerimi bitirdim hatta. Danışman hocama attım. Bir yemek yiyip geleceğim. Şimdi biraz böyle nefes almak için çıktım. Aynı zamanda dergi okumayı düşünüyorum. Şimdi genelde ben bu dergiyi okuyorum. Ee, bu eski bir sayısı sanırım Eylül ayının, aynen öyle.
Yeni sayıya geçemedim çünkü şu anda çapraz okuma yaparak iki tane kitap okuyorum. Ee, bunu okumaya pek vaktim olmadı o yüzden. Şimdi e, okuyacağım böyle edebiyat dergileri e, ile ilgilenmek, edebiyatla ilgilenmek daha doğrusu şiirle vesaire e, hoşuma gidiyor. O yüzden. Şimdi burada dergi okurken bir tane başlık gözüme çarptı. İşte yaz tatilinde ne yaptınız yazın bakalım diye bir başlık. Hatırlıyorum biz de böyle ilkokuldayken filan <clears throat> öğretmenlerimiz hep yazdırırdı bir e, paragraf şeklinde yaptıklarımızı. E, tam bunu okurken aklıma şey geldi. Eskiden böyle öğretmenlerimiz işte annem baban ne iş yapıyor, e, baban ne kadar maaş alıyor tarz şeyler soruyordu. Bilmiyorum, belki artık gerçekten e, bilinçlenmişlerdir bu konuda ama işte dediğim gibi bu soruların muhatabı olabiliyordu e, çocuklar, ancak e, bilmiyorum ne kadar yanlış bir davranıştı aslında. Yani o zamanlarda pedagojik formasyon falan vardı belki ama e, artık meraktan mı ya da bunun çocuğa zarar verip vermeyeceğini düşünememekten mi bilmiyorum. Bu tarz sorular yöneltilebiliyordu.